Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir yazmam var elimde. Ee, ip olarak da polyester leylak marka iplerimle çok güzel ve çok şık duran bir modelin daha anlatımını yapmaya çalışacağım. Yapılış olarak da modelimin zorluğu bulunmayan bir model. Umarım modelimi beğenirsiniz. Kanalıma da abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Destekleyen herkese teşekkür edip hemen bugünkü modelimizin yapılışına geçiyorum. Şöyle ön hazırlık olarak zürafamızı oluşturdum. Üzerine yeşil ipimi hemen tutturarak başlıyorum. Zürafamın üzerine ipimi koydum. İğnemi de zürafamın içinden geçirip altından iki kere dolayarak düğümümü atıyorum. İpin ucu katlı olduğu için onu keseceğim. Şimdi zürafa yapıyoruz. Zürafaları iki kere dolayarak yapıyorum. Başlangıcı olduğu için üç tane zürafa yaptım. Şu üçüncü zürafamdan içine batıp geri geliyorum ve öndeki zürafaya batarak fil dişi oluşturuyoruz. Yandakine battım, hiç aralık bırakmadan tekrar içinden geri geliyoruz ve önündeki ilk zürafaya iniyoruz. üç tane yaptım. Şimdi zürafama yapacağım. altı zürafa oldu. sekiz tane zürafamı yaptım.
dört tanesini kullanıyorum. iki, üç ve dördüncüsünden iğnemizi takıp üzerine ipimizi de atıyoruz ve karşıya alıyoruz. Eksiltme yöntemiyle yukarıya çıkıyorum. Bu sırada üç tane zürafa yapacağım. üç oldu. Yine eksiltiyorum. Yukarıya büyükçe bir yuva oluşturuyoruz. Şöyle içinden geri geleceğim. Alttaki zürafaya taktım ve karşıya aldım. Şu her ikisini eşitliyorum. İğnemle düzeltip buranın içine önce bir tane düğüm attım. Boş düğüm atıyorum ve içine pırpır yapıyoruz. Orta büyüklükte pırpırlar yapacağım. Şöyle iki parmak ucumla pırpırımı ayarlayıp üzerinde bastırarak ipimi yukarıya çekiyorum. üç oldu. altı tane pırpıra tamamlayacağım. altı pırpırımı yaptım. Buradan yanlarına batarak alt sıraya iniyorum. Şu arada dört zürafa var. Bu araya da dört zürafa yapacağım. Ve kalan kısmını hazırlayıp modelim için tekrar geliyorum. Şöyle modelimi oluşturdum. Burada şu turkuaz renk ipimi kullanıyorum. Bunun numarası da Leylak marka üç yüz altmış üç numaralı yazmamın içerisindeki ipimi kullanacağım. Şimdi şu başlangıçtaki ilk pırpırımızdan buraya ipimizi önce tutturuyoruz.
İğnemin üzerine koydum. Alttan da iki kere dolayıp ucuna aldım ve yukarıya çektim. Şimdi yanındaki pırpıra geçiyorum. Parmağımın ucuyla tutup şöyle pırpır yapar gibi birazcık daha şöyle çekeyim. Şöyle geçiş yaptım. Aynı büyüklükte diğer pırpıra batarak yine parmağımın ucuyla tutuyorum. Şöyle geçişimi yaptım. Şeklimi oluşturdum. İkisini de aynı büyüklükte yapmaya çalışıyoruz. Ve şimdi şurada tam ortasına geri geliyorum. Tam ortaladım. Şöyle yaptığımızda ortasını buluyoruz. Yukarıya doğru çektim. Yine şunun da tam ortasına biraz şurayı da alttakilerin boyutuna getirerek şöyle düğümledim. Bunu da ortaya getirmiş oluyoruz. Şöyle tam orta kısmından düğümledikten sonra alttaki pırpıra geçiyorum tekrar. Burada da şu iki ipimizi eşit boyda bırakarak fazlalık bırakmadan düğümümü atıyorum. Biraz daha gevşek sıkılaştırayım. Şimdi şuradaki aramızın içine önce boş bir düğüm atıyoruz. Düğümümü attım. Ve yanına şöyle ipimi çekerek bir tane şöyle çok büyük olmayacak küçük boyutlarda yapacağız. Bir tane küçük pırpırımı yaptım. Şimdi pırpırın yanına hemen bir boş düğüm atıyorum. Ve yanına tekrar ilk yaptığım büyüklüklerde tekrar pırpır yaptım. Şöyle ikinci pırpırım oldu. Yanına yine bir boş düğüm atıyorum.
Ve yine bir küçük pırpır yaptım. üç tane pırpır oldu. Ve bir boş düğüm yaptım. Şuradan araya ortadakine geçiyorum. Yine bir tane düğüm attım. Hep bir pırpır bir de boş düğüm atarak ilerleyeceğiz. Pırpırımı yapıp bir boş düğümümü tekrar yaptım. Yanına geçtik. Ve dibine yine bir tane düğümümü attım. Şu toplamda beş tane yukarıda pırpırımız oluştu. Şimdi buradan sonra diğer kısma geçerek bir tane dibine düğüm atıyorum. Şöyle düğümümü de attım. Pırpırımı yapıyorum. Bir düğüm bir pırpır yaparak şu kısımda üç pırpırım vardı. Buraya da üç tane pırpırımı yapıyorum. Yine boş düğümümü de dibine atıp şöyle şekli oluşturdum. Buradaki ipimi kesiyorum. Şöyle ilkini yaptım. Hemen yanına diğer farklı rengimle de modelimi hazırlıyorum. Hemen hazırladıktan sonra son haliyle tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, modelimi şöyle diğer renginde hazırladım. Çok güzel bir model oldu. Yazmamla da gördüğünüz gibi çok uyumlu.
Renklerini kullandım. İnşallah modelimi sizler de çok beğenmişsinizdir. Ben de çok beğendim. Hem yapılışı kolay hem de görünüşüyle güzel bir model oldu. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bana destek verirseniz çok sevinirim. Destek veren herkese de şimdiden çok teşekkür ediyorum. Eğer modelimi beğendiyseniz ve yapmak isterseniz sizlere de şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomuzda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.